Kalp damar sistemi ilaçları grubunda yer alan hipersar, on ve yirmi miligramlık yirmi sekiz film tablet içeren ambalajlarda bulunmaktadır. Hipersar'ın etken maddesi olmesartan medoksomil'dir. Hipersar film tablet normal reçeteli bir ilaçtır. Hipersar nedir, ne için kullanılır? Hipersar film tablet, kan damarlarını gevşeterek kan basıncının düşürülmesine yardımcı olan olmesartan medoksomil içeren bir ilaçtır. Olmesartan medoksomil, anjiyotensin iki reseptör antagonistleri isimli bir ilaç grubuna dahildir. Hipersar film tablet, sebebi bilinmeyen yüksek kan basıncı tedavisi için doktorunuz tarafından gerekli görüldüğü takdirde kullanılır. Yüksek kan basıncı, kalp, böbrek, beyin ve göz gibi organlarda kan damarlarına zarar verebilir. Bu durum bazen kalp krizi, kalp ya da böbrek yetmezliği, inme veya körlük gibi sonuçlar doğurabilir. Genellikle yüksek kan basıncının belirtileri yoktur. Ortaya çıkabilecek zararları engellemek için kan basıncını kontrol etmek önemlidir. Yüksek kan basıncı, hipersar gibi ilaçlarla kontrol altında tutulabilir. Doktorunuz kan basıncını düşürmek için hayat tarzınıza dair kilo kaybı, sigarayı bırakmak, alınan alkol miktarını ve yemeklerde kullanılan tuz oranını azaltmak gibi bazı değişiklikler yapmanızı ve aynı zamanda yürüyüş ve yüzme gibi rutin egzersizler yapmanızı önerecektir. Doktorunuzun bu tavsiyelerine uymanız önemlidir. Hipersar film tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Bu ilacın kullanımı sırasında potasyum takviyeleri veya tuz türevleri kullanmayınız. Bu ilacın kullanımı nadiren de olsa iskelet kas dokusunda bozulmalara yol açabilir. Bu durumda böbrek yetmezliğine sebep olabilir. Eğer halsizlik, kaslarda güçsüzlük, kas ağrısı durumu ve bunlarla birlikte mide bulantısı, kusma, ateş ve koyu renk idrar görülürse tıbbi yardım için derhal doktorunuza başvurunuz. Böbrek hastalığı, karaciğer hastalığı, konjestif kalp yetmezliği, vücutta su kaybı, kanda potasyum seviyesinin düşük olması gibi rahatsızlıklardan herhangi birine sahipseniz bu ilacı kullanmadan önce doktorunuzu bilgilendirmelisiniz. İlacı güvenli bir şekilde kullanabilmeniz için doz ayarlamalarına ve spesifik testlere ihtiyaç duyabilirsiniz.
Bu ilacın kullanımını doktorunuza danışmadan bırakmayınız ve doz atlaması yapmayınız. Çünkü ilacın alımını aniden durdurmak durumunuzu kötüleştirebilir. Çünkü yüksek tansiyon sıklıkla belirti göstermez. Eğer safra kanalınızda bir tıkanıklık varsa bu ilacı kullanmayınız. Bu ilacın durumunuzu iyileştirdiğinden emin olmanız için tansiyonunuzu belirli aralıklarla kontrol ettirmelisiniz. Ayrıca böbrek ve karaciğer fonksiyonlarınızı da kontrol ettirmelisiniz. Bu ilacı kullanmanız sırasında alkol kullanmaktan kaçınınız. Alkol tansiyonunuzu daha da düşürebilir ve ilacın olası yan etkilerini daha da arttırabilir. Bu ilaç düşünce ve reaksiyonlarınızı bozabilecek özelliklere sahiptir. Eğer makine ve araç kullanacaksanız çok dikkatli olmalısınız. Hamilelik döneminde ya da hamile kalmayı planlıyorsanız bu ilacı kullanmayınız. Eğer ilacın kullanımı sırasında hamile kalırsanız derhal doktorunuza durumunuzu bildirmeli ve ilacın kullanımını durdurmalısınız. Çünkü bu ilaç bebekte doğum kusurlarına yol açabilir. Emzirme döneminde de bu ilacı doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Hipersar film tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Tedavi süresince mutlaka doktorunuzun direktiflerine uyunuz. İlacın her bir tabletini bir bardak dolusu su ile birlikte aç karnına veya yemek esnasında yutunuz. İlacınızı her gün aynı saatte almaya özen göstermelisiniz. Doktor tarafından başka bir tavsiyede bulunulmadıkça genel başlangıç dozu günde bir defa on miligramdır. Eğer bununla kan basıncınız kontrol altına alınmazsa doktorunuz günlük dozu yirmi miligrama veya kırk miligrama yükseltebilir ya da başka ilaçlar reçeteleyebilir. Hipersar film tablet çocuklarda ve on sekiz yaşın altındaki ergenlerde kullanılmaz. Hipersar film tabletin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler şunlardır. Göğüs ağrısı, ellerde ve ayaklarda şişlik, ağrılı idrar yapımı veya kanlı idrar gibi durumlardan herhangi birine sahipseniz ilacın alımını durdurup tıbbi yardım için acilen doktorunuza başvurunuz. İlacın kullanımıyla yaygın olarak sersemlik hissi, bulantı, hazımsızlık, ishal, karın ağrısı, yorgunluk, boğaz ağrısı, burun akması veya dolması, bronş iltihabı, grip benzeri belirtiler, öksürük, göğüste, sırtta, kemiklerde veya eklemlerde ağrı, idrar yollarında enfeksiyon, ayak bileklerinde, ayaklarda, bacaklarda, ellerde veya kollarda şişme, idrarda kan, kan testi sonuçlarında bazı değişiklikler görülebilir. Yaygın olmamakla birlikte deride kızarıklık, göğüste ağrı ve huzursuzluk hissi, denge bozukluğundan kaynaklanan baş dönmesi görülebilir.
İlacın kullanımıyla çok seyrek olarak baş ağrısı, kas krampları ve ağrısı, böbrek problemleri, halsizlik, enerji azlığı, iyi hissetmeme, kusma, kaşıntı ve deri döküntüsü görülebilir. Bu video, İlacı Tanı kanalı tarafından yayınlanmaktadır. Video içeriği ilacın prospektüsünden oluşmaktadır. Video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve sorularınızı yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.